Arkadaşlar hepinize selam. Bugün size dikkat etmeniz gereken bir şey söylemek istiyorum. Benim de kopyamı yapmışlar. Ee, evet bakın. Gördüğünüz gibi Rose elli altı otuz dokuz on dört. Arkadaşlar lütfen görürseniz bildirin. Lütfen. Arkadaşlar bu benim hesabımı taklit ediyor. Yani olur da bana bir hediye vermek isterseniz ya da yok efendim bir çekiliş kazanırsanız benim hesabıma ulaşmak isterseniz sakın ama sakın bu hesabı kullanmayın arkadaşlar. Bu, bunlar beni de taklit etmiş. Ben şimdi sizinle onun yanına gidiyorum. Evet arkadaşlar geldim. Meydana bakacağım. Görebil... Allah'ım bir de şey ya. Ya bir de bana fotoğraf çekiyor. Arkadaşlar sakın bu hesaba şey yapmayın. Bakın bu. Bir de seksen beş beğeni, beğenisi var. Arkadaşlar sakın. Sakın, ben şimdi bildiriyorum. Evet arkadaşlar bildirdim. Ya bir de utanmadan gelmiş bunlar. Aynı paketi almış arkadaşlar. Sakın kanmayın. Gitti zaten. Arkadaşlıktan çıkaracağım şimdi. Başka bir videomda görüşmek üzere. Sakın ama sakın sahteye bakmayın, tamam mı? Bakın. Gösterme hesabını. Görüşürüz. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.